Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de koronavirüs salgınıyla mücadelemiz devam ediyor. Bu virüs nedeniyle yaşamını yitiren tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailesi, yakınları ve tüm sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyorum. Hastanelerde tedavisi devam eden bütün vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Bu mücadelede en ön saflarda yer alan sağlık ordumuzun çok değerli çalışanları, sağlık çalışanlarımız başta olmak üzere kamu hizmetlerinin, özel sektör hizmetlerinin devamında görev alan tüm kamu ve özel sektör çalışanlarına da teşekkür ediyor, görevlerinde üstün başarılar diliyorum. Yarın millet olarak hepimiz için çok önemli bir gün. Ulusal egemenliğimizin kazandığımızın yüzüncü yılını hep beraber kutlayacağız. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız hepimize kutlu olsun. Tüm milletimizin bu güzel bayramını bir kez daha kutluyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve milletimizin topyekün olarak başlattığı kurtuluş mücadelemizin sonunda elde ettiğimiz ulusal egemenliğimizin daha nice nice yıllarda, daha güzel ortamlarda kutlamayı hep beraber e, diliyoruz. Bize bugünü armağan eden ebedi önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizi bir kez daha saygı, rahmet ve minnetle anıyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Yarın idrak etmeye başlayacağımız Ramazan ayının da ülkemize, milletimize, devletimize huzur, refah, barış getirmesini, sağlık getirmesini Yüce Rabbimden bir kez daha niyaz ediyorum. Kamu Çalışanları Hak Sendikaları Konfederasyonu'nun bütün fertleri ve şahsım Genel Başkan olarak Ayhan Çivi adına da hepinize teşekkür ediyor. Sağlık diliyorum, güvende kalmanızı diliyorum.